Sayın Başkanım, değerli komisyon üyeleri, değerli bakanımız, çok kıymetli bürokratlar, değerli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün gerçekten çok önemli bir bakanlık bütçesini görüşüyoruz. Bu bütçenin öncelikle ülkemiz için güzel sonuçlar doğurmasını temenni ediyorum. Şimdi Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün temel hedefi Türkiye'yi çağdaş medeniyet ve kültürün ortağı haline getirmekti. Bunun yolunun da eğitimden geçtiğini biliyor ve her fırsatta dile getiriyordu. En önemli, en esaslı nokta eğitim meselesidir. Çünkü eğitimin bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı yüce bir toplum halinde yaşatır ya da bir milleti esarete ve sefalete terk eder sözüyle de bunun önemini ortaya koydu. Öyle ki cephede savaştığı zamanlardan sonra anında çağdaş eğitime ulaşmak için kararlı adımlar attı. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan sonra en çok bakan değiştiren bakanlık olmuş Sayın Bakanım. Bu ünvan alan bir bakanlıkta bakan olarak görev yapmak da hakikaten zor ve meşakkatli. Size bu konuda başarılı bir dönem diliyorum tekrar. Bakanlığınıza bağlı okullarda bulunan on dokuz milyon dokuz yüz dört bin öğrenci ve altı milyon dokuz yüz elli bin üniversite öğrencisi olmak üzere toplam yirmi altı milyon öğrenci var. Siz de ifade ettiniz sunumunda. Ee, gerçekten e, bakanlığınızın üstüne düşen çağdaş uygarlık seviyesinin ötesinde öğrencileri yetiştirmek ve bu sistemi ülkemizde oturtturmak, bu bilinçle hareket edeceğinizi umuyoruz. Bunu da buradan ayrıca ifade etmek istedik. yirmi bir yılda eğitim reformu adına sürekli aynı kararlar alıp farklı sonuçlar beklemek biraz sıkıntılı bir ortam yaratıyor. İktidarınız döneminde eğitim sistemini sekiz kere sil baştan değiştirdiniz. on dokuz kez değişikliğe uğrattınız. Müfredatı da defalarca kez değiştirdik. Eğitimde büyük bir erozyon yarattınız. altı kez lise, üç kez üniversite sınavını değiştirdiniz. Onlarca kez sınav soruları dışarı sızdı. Öğrencilerimizin emekleri heba oldu. Pandemi ve yaşadığımız afet nedeniyle eğitime ara verildi. Online olarak yürütülmek üzere başlayan eğitimde fırsat eşitliği sağlanamadı. İnternet altyapısı yetersizliğiyle birçok çocuk eğitimden koptu. Çocuk işçilik ve çocuk evlilikte de onarılması güç bir yara oluştu. iki bin yirmi dört bütçesinde eğitime üniversiteler dahil bir trilyon dört yüz otuz beş milyar lira bütçe ayırdınız. Genel bütçe içindeki payı önceki yıllara göre arttırdığınız için teşekkür ederiz. Burada bir artış oldu. Fakat bazı bakanlarınız yirmi bir yıl önce eğitime on milyar lira ayırıyordu, biz rekorlar kırıyoruz diye bazı ifadelerde bulundu. Bunun böyle olmadığı şuradaki rakamlarla netleşecek. O tarihte merkezi bütçe yatırım ödeneğinin Milli Eğitim Bakanlığı yatırımlarına iki bin iki yılında ayrılan pay yüzde yirmi iki nokta otuz dörtmüş.
Yani M E B bütçesinin yatırımlara ayrılan payı da on yedi nokta on sekiz, yüzde on yedi nokta on sekiz. Bu rakam bugün bütçenin yüzde on dördüne tekabül ediyor. Bunun da altını özellikle çiziyoruz. Şunu da sormak istiyoruz. Eğitime ayrılan paydaki artış eğitimin kanayan yaralarına merhem olacak düzeyde mi? Atanamayan öğretmenlerin atanmasına vesile olacak mı? Gerekli düzeltme eğitim sisteminde yapılacak mı? altı on yedi yaş arasında beş yüz yetmiş bin iki yüz doksan üç çocuğumuz eğitim dışında. Bir de bazı verileri sizinle paylaşacağım. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'nün yani O E C D'nin yayımladığı yeni rapora göre Türkiye üst orta eğitim yani lise kısmında harcamalarında kırk ülke arasında otuz sekizinci sırada. Yani O E C D ülkeleri açısından baktığımızda yeterli kaynak ayırmaya çalışsak da sıralamalarda alt seviyelerde kaldığımızda bir gerçek. O E C D ortalamasında ilkokuldan yüksek öğretime kadar öğrenci başına eğitim kurumlarının harcaması on bir bin altı yüz seksen dolar. Türkiye'de bu rakam beş bin yedi yüz yirmi üç dolar Sayın Bakanım. Bu rakamda da yeterli seviyelerde değiliz. Ee, Sayın Vekilimiz az önce bahsetti, PISA araştırması sonuçlarına göre yıllar içindeki duruma baktığımız zaman da bu araştırmaya göre iki bin yirmi üç yılından bu yana okuma, matematik ve fen bilimleri alanlarının tümünde O E C D ortalamasının oldukça altında kalmış durumdayız. on beş on dokuz yaş aralığında yüzde altmış dokuz olan okullaşma oranıyla O E C D ülkeleri arasında son sıralardayız. Bir de tabii akademik özgürlük endeksine göre de yüz yetmiş beş ülke arasında yüz yetmişinci sıradayız Sayın Bakanım. Bir de önemli bir konu, özel okullara kaynak aktarımına devam ediliyor. Özel okulları arttırmaya yönelik çalışmalara da son sürat hız veriliyor. Oranın da yüzde yirminin üzerinde çıkarmak için çalışmalar olduğu basına yansıdı, kamuoyuna yansıdı. Özel okullarda boş kalan kontenjanların devlet okulu öğrencilerine tahsis edilmesi için de yaptığınız çalışmalar olduğunu duyuyoruz. Özel okullara aktarılan kaynaklar, destek ve teşvikler devlet okulları için harcanmalı. Kamu kaynaklarının özel okullara aktarılması uygulamasına bir an önce son verilmeli. Sayın Bakanım, bütçede baktığım kadarıyla yirmi beş milyar dokuz yüz iki milyon devlet parasız yatılı öğrencilerine ayrılan bir kaynak var. Bu kaynak gerçekten önemli bir kaynak ama biz bu kaynağın da yetersiz olduğunu düşünüyoruz. Ben de öğretmen çocuğuyum. Parasız yatılı okudum. Parasız yatılı oku-, okuyarak bu günlere geldik. E, dolayısıyla e, kimsesizlerin kimsesi olan Cumhuriyet'te, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde taşradan, köylerden öğrencilerin yetiştirilmesi, onların okuyarak belli makamlara gelmesi için Bütçedeki bu yirmi beş milyarlık rakamın arttırılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuyla ilgili olarak da bugün önergemizi de vereceğiz. İnşallah burada onaylanarak bu ödenek miktarının arttırılmasının ben ülkemizin geleceği açısından da çok önemli olduğunu özellikle buradan ifade etmek istedim. Öğretmenler özellikle büyük şehirlerde yaşıyorlar. Kira sorunları var, geçinemiyorlar. Yani hayat pahalılığı nedeniyle, gıda fiyatlarındaki artış nedeniyle yaşamlarında hakikaten çok büyük güçlükler var. Yine akademisyenlerimizin artık seslerini duymanızı istiyoruz. Onlar da istiyorlar. Bizler de size aktarıyoruz. Akademisyen taban maaşı yoksulluk sınırının iki katı olacak şekilde düzenlenmelidir. Yurt içi, yurt dışı konferanslar için gerekli üniversite, gerekse TÜBİTAK gibi devlet kurumlarından yeterli kaynaklar, fonlar, burslar aktarılmalı, arttırılmalı bunların tutarları. Yine göstergeleriyle ilgili bin puan arttırılmalıdır. Ek ders ücretleri en az beş kat arttırılmalıdır. Üniversite ödeneği, yüksek öğretim tazminatı, makam tazminatı ve aile yardımı en az beş kat arttırılmalıdır. Aynı işi yapan akademik personel, vakıf ve devlet ayrımı gözetmeksizin yasa gereği eşit ücretlerde çalışmalıdır. Burada farklılıklar var. Atama bekleyen milyonlarca öğretmenimiz var. Bu da ayrı bir konu. Bize Sayın Bakanım Akademik Dayanışma Platformu bir rapor sundu. Tahmin ediyorum bakanlığınıza da ulaşmış olabilir ama ben toplantı sonucunda da size bunu takdim edeceğim, ileteceğim. Burada da özlük hakları ile ilgili çok güzel çalışmalar yapmışlar. Ee, bakanlığımızın bürokratları tarafından da incelenmesi ve dikkate alınmasını özellikle buradan istirham ediyoruz. Önceki dönem bakan zamanında verilen sözler vardı. Onların yerine getirilmesini bekliyoruz. Öğretmenlerimizin bu taleplerine yerine getirilmesi için öğrencilerimiz, öğretmenlerinin hakikaten çok büyük beklentileri var. Mülakatın kaldırılmasıyla ilgili özellikle beklentileri var. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda sözleri var. Mülakat olayının kaldırılmasını özellikle buradan tekrar ifade ediyoruz. Okul öncesi eğitim başta olmak üzere eğitimin bütün kademelerinde öğrencilere en az bir öğün ücretsiz yemek verilmesi uygulamasının yaygınlaştırılması, pilot olarak başladığınız bu uygulamanın yaygınlaştırılarak bütün okullara yayılmasını özellikle buradan ifade ediyoruz. Eğitim yatırımları arttırılmalı. Tüm kamu emekçilerine ücretsiz okul öncesi kurumlar ve kreşler için bütçeden ekstra ödenekler aktarılması olayı önemli. M E P ve yükseköğretim bütçelerinin milli gelire oranı en az iki kat arttırılmalı ve O E C D ortalamasının üzerine çıkartılmalı.
Öğretmen atamaları hakikaten çok çok önemli. Az önce Sayın Vekilim de belirtti. Köy Yaşam Merkezleri İşbirliği Protokolü. Yani siz e, bu konuya önem vereceğinizi ifade etmiştiniz. E, bunun son durumunu da merak ediyoruz. Bu proje ne aşamada? Onu da cevaplarsanız çok seviniriz. Bir de Cumhuriyet tarihimizin en büyük eğitim projesi olarak nitelediğimiz Fatih Projesi vardı. Bu projenin çıktısı ne oldu? Bize getirisi ne oldu? Bu konuyla ilgili de özellikle açıklama bekliyoruz. Yine ülkemizin en önemli sorunlarından birisi depremle ilgili sorunlarımız biliyorsunuz. Ben size bir soru önergesi e, sormuştum Sayın Bakanım. E, siz de cevap verdiniz. Bölgem, seçim bölgem Karabük'le ilgili okulların depreme dayanıklılığı ile ilgili son durumun ne olduğu ile ilgili sormuştum. Tür, Türkiye genelinde de okullarımızın depreme dayanıklı, evet toparlayacağım.
Lütfen toparlayın.
Evet, depreme dayanıklı hale getirilmesi gerçekten çok çok önemli. Bu konuyla ilgili çalışmalar iki bin yılı öncesindeki deprem yönetmeliği ile ilgili başlamak üzere devam etmişsiniz. Ama yıkılacaksa yıkılması, yapılacaksa yeniden yapılması ve depreme bir an önce dayanıklı hale getirilmesi gerekir. Bir de Sayıştay raporundan bir şey söyleyeceğim. Sayıştay raporunda e, taşınmazlarla ilgili bir tespit yapılmış. Emlak Genel Müdürlüğünüzce e, belirlenen ve coğrafik bilgi sistemleri gereği o sisteme kaydedilen taşınmazlarınızın aktifte kaydolmadığı ifade ediliyor. Bunların da bilanço kayıtlarının yapılması, reel durumla mali tabloların uyumlaştırılması gerekiyor. Bir de orta öğretim pansiyonları ile ilgili bir tespitleri var Sayıştay denetçilerimizin. Buradaki insan kaynaklarının yetersiz olduğu, sosyal donatıların yetersiz olduğu ve ilgili tahsilatların ön muhasebe sistemi olmadığından sağlıklı bir şekilde muhasebe mekanizmasının çalışmadığını ifade etmişler. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Şimdi